Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben. Ve sizin karşınıza bugün değişik bir duyuruyla çıktım arkadaşlar. Biliyorsunuz Ramazan ayı başladı. Bu bereketli ay başladı arkadaşlar. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Hepinizi kutluyorum. Umarım Allah'tan dilediğiniz bütün dilekleriniz kabul olur diyorum bu ayda. Çok güzel bir ay. Oruç tutan veya tutmayan herkesin Ramazan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Hemen size ilk Ramazan gününden, ilk sahurdan böyle kutlama mesajı göndermek istedim. Bilmiyorum, böyle içimden geldi bir anda, sizinle beraber bu olayı, bu güzel bir anı paylaşayım istedim. Onun dışında da arkadaşlar şu an Perşembe, yarın Cuma, yarın son günümüz. Çekilişle ilgili kısaca bir dipnot geçeyim. Hala bilemeyenler varsa, çünkü bana hala ulaşmaya çalışıyorsunuz bununla ilgili. Cuma günü 00'da arkadaşlar süresi bitecek. Gece 00'da ve cumartesi pazar ben büyük ihtimal, pardon, cumartesi büyük ihtimalle çekilişi yapacağım ve inşallah hayırlısıyla oyunlar kazanan arkadaşlarımızı duyuracağız. Yetişemezsem eğer pazar günü yapacağız ama hiç merak etmeyin, o iki günün birinde yapacağım. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar, biliyorsunuz Facebook'ta yoruma kapalı abi, yoruma kapalı demişsiniz. Öyle bir şey yok. Cepten girdiğinizde öyle bir sorun varmış. Ben de fark ettim. Ben de kendi cebimden girip, hatta sadece kendi kanalımda değil, başka bir sürü kanallarda, yabancı kanallarda dahi girdiğimde bazılarının videolarının altına yoruma kapalı diyor. Aslında yoruma kapalı değil. Bu sizin kullandığınız cep telefonunun YouTube uygulamasıyla alakalı olan bir sorun. Nasıl düzelir, ne zaman düzelir ya da neyden kaynaklı bir sorun, onu bilmiyorum inanın. O yüzden Facebook'ta onunla ilgili paylaşımda bulundum. Facebook'ta paylaştığım o 1000 abone özel çekilişin altına aynı yorumları yapabilirsiniz ve o videoyu aynı şekilde paylaşırsanız zaten aynı şey olacak. Hiç merak etmeyin. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kimsenin mağdur olmasını istemiyorum bu konuda. Bir de <clears throat> diğer bir konu arkadaşlar, 5400 galiba. Yok, 5400 mü? 5600 mü acaba? Tam emin değilim ama ya 5460 ya da 5660 arkadaş olduk. Yeni gelen bir sürü arkadaş var çekilişle beraber veya ondan öncesinde veya ondan sonrasında gelen arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar hoş geldin diyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum aramıza. Sizi görmekten dolayı ben çok mutluyum aramızda. Ve diğer eski arkadaşlarımıza da tabii ki de hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diyorum ve iyi geceler diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.